FATMANUR GÜNAY, YKS'ye hazırlanıyorum. Mezun.
Mezun öğrencisin, evet.
Başlangıç kelime sayım 120 idi, bitiş anlamı %15. Şimdi bitiş kelime sayım 520, anlama oranı da %90. Öncelikle kitap okuma alışkanlığını kazandırdı. Her gün kitap okumak istiyorum. Çok güzel, hatta kitaplarımı biriktirdim böyle. Her gün bunları okuyacağım diye haftalık olarak planladım bile şimdiden.
Süper, süper. Çok çok mutlu edici bir haber bu. Tabii aslında işin içine paragraflar için başlıyoruz bu eğitimlere, öyle değil mi? Ama sonrasında bir bakıyorsunuz ki aa, kitap okumak süpermiş, kitap okuma alışkanlığım oluştu deyip aslında bir taşla iki kuş vuruyorsunuz, değil mi?
Evet. Aynen hocam.
<laughs>
Yani paragraf yani sadece sınav içinde ama şimdi bu kitap okumada bir ömürlük oldu diyebilirim. Bu en büyük avantaj oldu yani.
Evet. Süper, süper. Peki paragraflar konusuna gelelim. Mesela geçen sene TYT 2020'ye girdin sen. Orada mesela kaç yanlış yapmıştın?
Evet.
Şu an denemelerde kaç yanlış yapıyorsun?
Hocam arada çok küçük bir fark var. Yani hiç söylemiyorum.
Şimdi nasıl oldu? Anlat bakalım.
Yani o YKS zaten benim için kapandı.
<laughs>
Çok zordu yani. Şok oldu benim için. Ama şimdi yani özgüvenim geldi. Önceden gerçekten Türkçem çok kötüydü. Benim paragrafları anlamıyordum. Ama şimdi hani eğitimi aldıktan sonra biliyorum, yapabilirim kafasıyla da gidince çok güzel sonuçlar elde ettim.
Evet. Özgüven artması aslında çok keyifli bir şey değil mi? Yani ben yapabiliyorum, yapabilirim demek çok keyifli bir şey değil mi?
Evet hocam. Aynen öyle.
Evet.
Çok yani mutlu ayrıldım.
Evet, süper.
Eğitimim mutlu bitti.
Peki paragraflar konusunda eskiden korkar mıydın paragraflardan? Şimdi nasıl bakıyorsun paragraflara?
Hocam önceden çok sıkılıyordum. Hatta bu 20 soruyu yani normalde hani her gün 20 soru çözmeniz gerekiyor söylüyorlar ya hocalar. Oturuyordum onu 1 saat, 2 saat yani çok oflayıp puflayıp çözüyordum.
<laughs>
Bir de çok yanlışım çıkıyordu isteyerek çözmediğim için. Ama şimdi bir oturuşta 20 soruyu hemen çözüyorum. Bitiyor yani.
Evet.
Kafam da rahat oluyor. Yapabiliyorum mantığı yani oldu artık.
Süper. Peki eskiden bir paragrafı kaç dakikada çözerdin? Şimdi kaç saniye?
Önceden 1,5-2 dakikada çözüyordum. Ama şimdi 30 saniye, 20 saniye.
Evet. 20, 30, 40 saniye aralığında geçiyor diyebiliriz.
Aynen.
Evet. Peki yanlış sayısına gelelim. Eskiden mesela TYT 2020'yi hadi duymak dahi istemiyorsun. Onu sormayacağım. <laughs> TYT 2020'nin sonrasında denemelere girmişsindir herhalde. Eskiden mesela kaç yanlış yapardın paragraflarda? En az 30 tane paragraf çıkıyor. Kaçını yanlış yapardın? Şimdi kaç yanlış yapıyorsun denemelerde?
Yani 10 yanlış falan yapıyordum. Çok belki daha fazlası bile oluyordu. Yani o anki moduma göre hani yapamadığımı da biliyordum paragraflara karşı. O an ne hissediyorsam öyle yanlış çıkıyordu. Ama şimdi daha özgüvenli hani biliyorum kafasıyla girdiğim için daha Yanlışım çıkıyor. Yani çok az yanlışım çıkıyor.
Kaç kaç yanlışın çıkıyor mesela bir denemede takribi paragraflar konusundan bahsediyoruz tabii.
Yani 2, 3.
Evet. Süper.
Ya belki bazen soruya bağlı değişiyor açıkçası.
Evet. Yani 3 civarı mı diyelim?
Aynen diyebiliriz.
Evet. Yani sen takribi 7 tane 7 net cebe koymuş durumdasın. Ve süreden de zaman kazanmış durumdasın. Bu süre avantajını tabii matematikte de kullanacaksındır diye düşünüyorum.
Evet. Ya hocam zaten en fazla yararı olan oydu. Matematiğe sürem yetmesi oldu. Ya evet, ya ben mesela sayısalcıyım ama bu sene eşit ağırlıktan da girmeyi düşünüyorum. Anlama oranım arttı. Hani artık kelimenin köküne bakıp soruyu anlayabiliyorum. Şıklardan gidebiliyorum. Hani aktif olmaya başladım yani sorularda. Daha haşır neşirim.
Evet. Artık ne aradığını biliyorsun galiba. Ben onu anladım az önceki ifadeden.
Aynen.
Soru köküne bakınca ne aradığını biliyorsun.
Aynen hocam.
Tabii bu Cenan Hoca'nın aktif okuma anahtar kelime dersleriyle alakalıdır diye düşünüyorum.
Evet hocam, kesinlikle. <laughs>
<laughs> Peki benden memnun kaldınız mı efendim?
Tabii ki hocam, memnun kalmak ne kelime.
<laughs>
<laughs>
Evet, takip konusunda o sistemden
Hocam sizin yani ses tonunuz bile yetiyordu, öyle söyleyeyim.
evet.
<laughs>
<laughs> Evet. Peki teşekkür ederim video için. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Hangi bölüm, hangi üniversite?
Bölümüm bana kalsın ama İstanbul'da okumak istiyorum.
Evet. Zaten İstanbul'da bayağı bayağı üniversite var.
Ha, hedeflerim yüksek.
Artık bir tanesine girersin diye düşünüyorum.
Aynen.
Peki.
İnşallah.
Teşekkürler video için. Çok sağ ol.
Rica ederim hocam.